Şu an taşlık yerde geziyoruz. Burada bir tümsek yapı var. Küçük çaplı bir ritüel oluşmuş burada. Her geçen çoban bir tane taş atıyor ve dedenin çağılı olarak adlandırılıyor. Gençler falan da taş birikintisi gördüğü zaman e, taş da bol olduğu için ister istemez haliyle şeytan taşlar gibi taşlıyorlar, taş atıyorlar. Şu an dağ yürüyüşü devam ediyor. Trekking yapıyoruz, spor amaçlı. Etrafı keşfediyoruz. Gördüğünüz gibi her yer taş. Taş ve kayalar. Fırat Nehri Karakaya Baraj Gölü burası. Abdülvahap Gazi Türbesi. Az önce tepesinde olduğumuz Karatepe noktası burası. Şu an böyle köy mezarlığına doğru gidiyoruz. Taşların da kendisine has değişik bir cazibesi var açıkçası. Yani hep e, toprak, sulak yerlerde yürüdüğümüz için ya da orman, tropikal iklimlerde yaşadığımız için ve çöllerde de seyahat ettiğimiz için burası çöl desen çöl değil, orman desen orman değil, bozkır desen bozkır değil. Ama güzel bir atmosferi de mevcut. Dağ ve trekking yürüyüşü. Bu bakın burada keklik dediğimiz kuşlar göç yollarıdır burası. Bu duvar gibi yapılanlar da kekliklerin yolunu kesmek içindir. Keklik oradan geldiği zaman bu yukarıdan gelir. Yürüyerek devam ederler. Çok uçan bir kuş değildir keklik. Muhakkak yere inmek zorundadır.
Buradan iner, yürürken bu tümseyi görür. Bu tümsekten kurtulmak için tümsek boyunca devam edip boşluk bulmaya çalışır. O arada da böcek, börtü, böcek ne varsa yemlenir. Ama buradan gelip böyle yürürken hayvan avcılar tarafından pusuya düşürüldüğünün farkında değildir. Gelir böyle iner, yukarı doğru hep yürür. Keklik kuşu bu arada hep yukarı doğru yürür. Yürür, yürür, yürür. Tam boşluğun olduğu yere, bakın şurası evcik dediğimiz bir yer. Oraya saklanmış olan avcı tüfeğini, namlusunu taşlar arasından çıkartır. Hiç ses çıkartmadan bekler. Ve keklik yakında geldiği zaman on iki numara saçmadan oluşan tüfeğini ateşler ve birkaç tane kekliği birden öldürür. Tabii ki bu çok eskiden yapılan bir şeydi. Artık yapılmıyor. Zaten yasak, suçtur. Ama e, doğaya faydalı bir hayvan olduğu için keklik artık avlanmıyor. İnsanlar eskisi gibi değil, daha bilinçli. Bu arada keklikler bu karşı dağlardan gelir, tepeden tepeye konar. Şu boşluğa inmez. Karşı tepede yürür, uçar bu tepeye konar. Bu tepeden yürür, uçar. Az önce olduğumuz şu Karatepe'ye, oraya konar. Orada yürür, boşluğa gitmez, arkadaki tepeye konar. Kona kona Afrika'ya kadar gider. Bakın kıble bu tarafta. Kıblenin olduğu yer orası, bu taraf. Fırat Nehri buradan akar. Buradan Hazar denizine kadar gider. Basra Körfezi'ne, pardon, Hazar Gölü değil. Basra Körfezi'ne kadar gider. Keklikler de bu güzergahtan Afrika'ya doğru devam eder. Şu an burada evcik diye adlandırdığımız köylülerin yaptığı küçük yapılar mevcut. Tabii yıkılmış. Bunlar çok eski. elli altmış yıldır kullanılmıyor ama çobanlar yatmak için kullanabiliyorlar. Şöyle karşıda Ağbaba dediğimiz bir yer var. Orada bir türbe var. Eski Selçuklu asker kumandanlarından birisinin ve kırk tane kadar askeriyle birlikte şehit düştüğü bir yer. Orada defnedilmiş. Böyle saygı, ataya saygıdan dolayı saygı çerçevesinde ziyaret edilebiliyor. Tabii yüksek tepe olduğu için de e, insanlar oraya gidebiliyor.
Buralar on milyon yıl kadar önce sular çekilmiş. Bazen yer yer fosiller ve deniz kabukları oluşumları var. Çok fazla buluyoruz burada, bu arazide. Ama e, on milyon yıl önce çekilmiş deniz kabukları. Su yani tarihlendirildiği zaman yetmiş milyon seksen milyon yıllık deniz fosilleri burada bulundu. Bulundu ve gerekli müzelerde sergileniyor ya da üniversitelerin ilgili alanlarında sergilenmek üzere saklanıyor araştırmalar için. Bakın şu an geldik. Şu gördüğünüz tepe büyük bir eski iki bin beş yüz yıllık bir kale varmış orada. Burası da bu köylülerin mezarlık alanları. Evet bakın önemli bir bölge, mezarlıklar. Bir tane de bu yukarıda da var bakın. Böyle parça parça defnedilmiş. Çünkü yol yokmuş daha önceden. O yüzden yol ortadan bölmüş. Yol eski İpek yolu var bakın. Hindistan'dan gelen İpek yolu buradan gidiş geçiyor. Şu tepelerin arkasında. İpek yolu zamanında bu kale kullanılıyormuş. Roma İmparatorluğu döneminde İpek yolu daha sonrasında da hep kullanılmış Osmanlı'dayken de şu dağların arkasına İpek yolu gidiyormuş. Böyle devam edip gidiyormuş İpek yolu. Aslında önemli bir nokta burası. Yani tarihi ve kültürel açıdan önemli bir nokta. Bu mezarlık çok eski. Bu köyün Türk yerleşim tarihi yedi yüz ya da sekiz yüz yıl, yıl kadar önceye dayanıyor. İşte ilk Selçuklu döneminde Selçuklu Sultanı ile birlikte gelen bizim işte atalarımız ilk Oğuz boyu ilk yurtlarını teslim ala ala yerleşe yerleşe devam etmişler batıya doğru. Çok eski bir yerleşim yeridir. Hatta o meşhur Ermeni soykırımı dedikleri dönemde de bu bölgeden aynı İpek Yolu güzergahından Osmanlı askerleri eşliğinde Ermeni vatandaşlarımız ya da vatandaşları, Osmanlı vatandaşları bu bölgede Fırat Nehri'ne karşıdan da devam ederekten Suriye topraklarına götürülmüş. Ee, soykırım yok. Neden yok onu da söyleyeyim, bu bölgeden geçmişler. Çünkü Suriye topraklarından daha sonraki Ermeni vatandaşlarımız Bu bölgeye, bu köye gelip bu köyde bıraktıkları kardeşleri, ufak çocukları köylere teslim bırakmışlar. Çünkü ne olduğunu onlar da bilmiyor. Gelmiş ve bulmuşlar seksen yıl sonra. Ve çocukları, o kız, ufak çocuklar büyümüş, yetişmiş, evlenmişler, çocuk ve torun sahibi olmuşlar. Bu bölgeden gitmişler. Hatta ve hatta şöyle bir şey daha söyleyeceğim ben size. O Ermeni göçünde bu bölgeden gitmişler ve e, bu iPhone'u kurucusu, ismini tam hatırlamıyorum. Onun da soyu buradan Suriye'ye gitme, Suriye'den Amerika'ya gitmeymiş o dönemde. Öyle bir bilgi de var. Muhtemelen <laughs> belki de bu topraklardan ecdadı geçti, gitti. Ee, Fırat Nehri'ne döktüler diyorlar. Değil. Fırat Nehri burada. Dökme falan yok. Bu köylüler e, o sürgün zamanında, göç zaman, göçe zorlandıkları zamanda köylüler kendileri bu bölgeden kağnılarla, işte at arabası, eşek arabası ya da öküz arabası arabalarıyla küçük belli bir ücret karşılığı burada göçe giden insanları taşımışlar. Bu söylenen bir şey ve bilinen bir şey. Ve daha sonra gidenler ufak çocukları falan yolda ne olur ne biter, başlarına ne gelir bilmedikleri için bazı güvendikleri köylülere teslim etmişler çocuklarını. Hani biz eğer başımıza bir şey gelirse bu çocuklar en azından kalsın diye güvenerekten. Ve burada kalmışlar. Ve onlar evlenmişler ve çocukları olmuş. Tekrar dediğim gibi. Ve sonra giden, diğer giden bırakmadıkları kardeşlerinde Suriye'den altmış yıl, yetmiş yıl sonra gelip birbirlerini bulmuşlar. Bunlar gibi bu köyde yaklaşık altı tane, yedi tane bir hadise var. Anlatılıyor ve biliniyor. Sonra kardeşini almış gitmişler. Hatta bir tanesi burada yetişmiş. İstanbul Anadolu Hisarı'nda bizim tanıdığımız anlattı. Bu köylü bir vatandaşımız ile birlikte tanışmışlar. İşte köyünü falan sormuş Arapgir. Demiş bizim demiş böyle böyle bir köyümüz vardı. Biz orada büyüdük. Göç sürgün zamanı. Tanışmışlar ve bayağı bir e, ilerlemiş ve zengin olmuşlar. Köyünü terk ederek burayı. Ama burayı terk etmeyenler işte burada hala çiftçilik ve küçük çaplı hayvancılıkla yaşamlarını idare ettiriyorlar. Şu an e, geldik mezarlıklara doğru.
Burası tilki deliği dedikleri bir nokta. Tilki yuvası var bu yukarıda, tam şu ileride solda. Öyle tilki deliği deniliyor. Buradan çok muhteşem bir Malatya manzarası var. Gece ışıkları falan yanıyor. Bakın tam şu nokta bakın. Şu tümülüs var ya, şu tümsek. Burası işte sürgün zamanı Ermeni vatandaşlarımız göçe zorlandıkları göç yapıldığı zaman burada kamp atmışlar bu bölgeye. Ve hala orada bazen köyde tarım yapan, çiftçilik yapanlar, tarlayı sürenler orada yüzük gibi ya da işte değerli maden, yüzük, küpe demek düşürmüşler ve hala dönem dönem bulunabiliyor. Ermenilerden kalan. Orada bulunabiliyor. Düşürmüşler demek. İşte kullandıkları eşyalar o döneme ait. Yanılmıyorsam bin dokuz yüzlü yıllarda. O dönemlerde buradan göç etmişler. Şu an geldik. Buralarda yine tarlalar. Bakın şöyle size ben göstereyim. Çok muhteşem güzel bir kuş manzaraları ve kuş sesleri var. İlkbahar olduğu için güzel. Yazın burası çok sıcak. Dediğim gibi burası çöl desen çöl değil, orman desen orman değil. Hani e, langoslar vardır ya, bilir misiniz? Mesela en büyük Acar langozu var. Dünyada ikincisi galiba ya da üçüncüsü. Acar langozu. Or, göl içinde orman gibi düşünün. Hani orman desen orman değil, göl desen göl değil langos. O, o şekilde tabir ediliyor. İsmi langostur. Burası da ağaç yok ama çok sıcak ama çöl değil. Çöl de değil, ağaçlık <laughs> ormanlık bir yer de değil. Ama çok güzel bir kuru bir havası var. Doğal beslendiğin zamanlar yaşam ömrü burada yüz yıl. Ama yapay market ürünleri kullandığınız zaman da yaşam ömürleri yetmiş yıl. Tabii afet, bir ani, bir kaza bela olmadığı sürece o kadar bir yaşam ömrü var buranın. Şöyle Fırat Havzası'nı görüyorsunuz bakın. Şu an Fırat Havzası'ndayız. Fırat Nehri. Burası Fırat Nehri. Ve İpek Yolu. Bu tepeler. Burası İpek Yolu.